Hepimiz şu geçen süre zarfında ciddi manada ruhsal olarak yıprandık. Çocuklar olarak, gençler olarak ve yetişkinler olarak yıprandık. Her ne kadar bazı yetişkinlerimizin konuyu çok fazla önemsemediğini görsek de hepimiz yıprandık ama bununla ilgili birazcık e, sizden derin nefes almanızı rica edeceğim. Çünkü toplumları e, gerçekten ciddi zorluklara ve sıkıntılara sokacak olan şeylerden bir tanesi paniktir ve kötü ruh halidir arkadaşlar. Ben geçmişimde çok fazla spor yaptım ve bu spor geçmişimde hep şunu gördüm. Ruh haliniz, moral e, dünyanız sizi ve inançlarınız sizi gerçekten çok ciddi manada etkiliyor. İnançlarınız düzgün, moraliniz düzgün olursa yine kaybedebilirsiniz. Ama büyük oranda kazanırsınız arkadaşlar. O yüzden biraz moralinizin, inanç seviyenizin yüksek olması gerektiğine inanıyorum ben bu süreçte. Bunu nasıl sağlayacağız? Bunu şöyle sağlayacağız. Biz bu dünyaya geldiğimizde kimse bize ölmeyeceğimizi söylemedi. Bugün kapınızda olduğunu hissediyorsunuz birçok insan gibi ama durum o kadar da kötü değil biliyorsunuz. Çünkü ölüm oranları en fazla İtalya'da yüzde on oranında. O da toplam nüfusun değil, hastalığa yakalanan vatandaşın. Yani Sağlık Bakanımız elimizde bir koz var, bu hastalığa yakalanmamak derken aslında bunu kastediyordu. Yakalanmadığınız zaman o yüzdelerin içerisine girmemiş oluyorsunuz ve oran kaç olursa olsun siz bundan korunmuş oluyorsunuz. Peki bu süre zarfında arkadaşlar biz evlerinde dinlenebilenler, maddi durumu iyi olanlar veya olmayanlar, kim olursa olsun hiç önemli değil. Birileri evlerinde kalabiliyor, birileri evlerinde kalamıyor diyorsunuz ama benim hep hayat mottom şu olmuştur. Instagram storylerinden veya beni sosyal medyadan tanıyorsunuz buradan. Size yıllardır hep aynı şeyi söylemişimdir. Çalışabiliyorsam mutluyum. Çalışıyorsam iyiyim. Bir şeyler yapıyorsam iyiyim. Ben hayatı her zaman böyle anladım ve böyle yaşamaya devam ettim. Ve sizin de böyle yaşamaya devam etmenizi rica ediyorum. Bu sıkıntıyı Çin Halk Cumhuriyeti de, İtalya'da, Almanya'da, Güney Kore'de, İngiltere'de birlik olarak aşacak arkadaşlar. Hep birlikte çalışarak aşacak. Tabii ki bu süreçte sadece çalışan sağlıkçılarımız değil ama onlar cephenin ön saflarında. Biz, biz ne yapıyoruz? Biz onlara yardımcı oluyoruz. Gıda temin ediyoruz. İşte e, ne bileyim inşaatlar yapıyoruz. Bazı alanlarda hizmet götürüyoruz. İşte maske yapıyoruz gibi. Yani kendinizi küçücük bir evin içinde olmalıyım dünyasına kitleyip de her şeyi boş vermiş bir vaziyette bırakmayın.
Biz sağlıkçımızla, infaz koruma memurumuzla, onlar da çünkü çok güzel hizmetler yapıyorlar. Polisimizle, askerimizle, maske yapan liseli kardeşimizle beraber hep birlikte el ele vererek ve hep birlikte bilinçli bir şekilde bunu aşacağız. Herkes evinde olursa senin evine götürdüğün ekmeği kim getirecek abi? Herkes evinde olursa senin güvenliğini kim sağlayacak? O yüzden bakın ben de çalışıyorum. Ben böyle evde oturup da bunu konuşmuyorum sizle. Ben de çalışıyorum. Ben haftanın altı günü, bazen yedi günü çalışıyorum arkadaşlar. Ve çalışmaktan da memnunum. Evime geldiğim zaman ben de korkuyorum. Ama benim eşim de çalışıyor bu arada. Evime geldiğim zaman ben de korkuyorum, o da korkuyor. Ama şöyle bir şey var. Elimizden geldiği kadar hijyenimize dikkat ediyoruz. Ve sonrasında diyoruz ki yani artık bundan sonrası ecel. E, sebebi bu olmuş, o olmuş. Çok fark etmiyor. Zaten hepimizin gideceği yer belli. Ama şu iki ay, üç ay içerisinde kendi zevklerinizi, kendi hobilerinize zaman ayırarak, evde yatarak değil de bir şeylerle uğraşarak şu vakti geçirmenizi rica ediyorum. Çalışan kardeşlerimin de hijyen kurallarına dikkat etmesini ve aynı zamanda şakalaşmayı, onu bunu bırakmasını. Ben çevremde hala görüyorum. Adam geliyor işte yüzüne hohluyor falan. Ne yapıyorsun abi? Şaka yapıyorum işte, bende varsa şöyle olsun böyle olsun. Yani bu bilinçsizliği istemiyoruz. Ve e, yaşlı amcalarımız, annelerimiz, babalarımız için onlar sizi öldürecek virüs taşıyıcıları değil abi. Siz onları öldürme ihtimaliniz olduğu için onları eve girin diyor Sağlık Bakanlığı ve bu kadar insan. İnsanlar bunu bile yanlış anlıyor. Hatta o kadar yanlış anlıyorlar ki yaşlı amcalar görüyorum ben, adam diyor ki benden uzak dur, sana bir şey olur. Amca ben sana bana bir şey olacak diye değil, sana bir şey olacak diye korkuyorum. Sıkıntı sende, bende değil ki. Ya bende de olabilir, yapacak bir şey yok ama özellikle insanları sıkıntıya düşüren şey paniktir. Bugün İngiltere örneğinde gördüğümüz şey neydi? Önce bağışıklık kazansın vatandaşlar istediler ama panik durumu olduğu için, panik durumu çok e, rahatsızlık verici bir boyuta gelebileceği için devlet önlem almaya başladı. Bugün bizim devletimiz de Allah'a çok şükür e, maddi olanakları hakkında her zaman eleştiride bulunmuşumdur ben. Daha iyi olmasını her zaman istemişimdir ama maddi olanakları doğrultusunda askeriyle, polisiyle, sağlık personeliyle birlikte, o marketlerin rafına yiyecek taşıyan işçi kardeşimle birlikte, sokakları yıkayan, e, belediyede çalışan kardeşlerimle birlikte, e, herkesle birlikte el ele vererek ülkemiz bu krizi de aşmanın bir yolunu aramaya başladı. Ve bu krizden sonra, bu krizi biz atlatacağız Allah'ın izniyle. Bu krizden sonra ben şunu görmenizi istiyorum. Gençler olarak çalışmanın, bir şeyler başarmanın ve bir şeyler üretmenin aslında ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmemizi rica edeceğim. Bugün biz dünya üzerinde yoğun bakım kapasitesi olarak dünyanın en iyi ülkelerinden bir tanesiyiz. Ama toplam yatak sayısı olarak gerideyiz. Bugün solunum cihazı, kişi başına düşen solunum cihazı kapasitesi konusunda dünyanın ortalarındayız. Bunların ve bu gibi şeylerin ne kadar önemli olduğunu, Araştırmanın, geliştirmenin ve bilime yatırım yapmanın, bir fabrika kurmanın ne kadar önemli olduğunu artık bugünden itibaren görmeye başladık ve bugünden itibaren bu belayı dünya olarak, dünyaca başımızdan def ettikten sonra inşallah ne kadar önemli şeylere yatırım yapmamız gerektiğini bilmenizi istiyorum. Bugün yapacak çok bir şeyimiz yok. Bugün el ele vereceğiz. Herkes işi olmadığı zaman evinde kalacak ve kendini izole edecek ama biz bunu hep birlikte çabalayarak başaracağız ve hep birlikte çabalayarak bunun üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. O yüzden çok fazla evhama kapılmaya gerek yok. Allah'ın izniyle bunlar da aşılacak. Aramızdan birilerine bir şeylerin olacağını artık biliyoruz. Ama ne kadar az insana olursa, ne kadar çok fazla bilinçli, en az bir buçuk iki metre mesafeyle sosyal mesafeyi koruyarak, o güvenli mesafeyi aşmadan, etrafınızdaki insanları uyararak, annenize, babanıza, dedenize, amcanıza kızmadan, çocuğunuza, çoluğunuza kızmadan bu işi öğreterek ne kadar e, başarılı olmaya çalışırsak o kadar iyi. Bu saatten sonra bunun dışında yapılabilecek bir telaş, bir evham ve bir de şu da var. Piyasaya ciddi manada böyle korku salmak isteyen. Mesela ben Facebook'a girmiyorum abi. İki, iki hafta, bir haftadır falan girmiyorum. Çünkü o koca koca yayın kuruluşları öyle başlıklar atıyor ki insanların gerçekten yüreğiyle, insanların o iç dünyasıyla, insanların psikolojisiyle oynuyorlar. Bunlara da müda- e, bunlara da müsaade etmeyin. Gerekirse şikayette bulunun. E, böyle şeyler istemiyoruz. İnsanları korkutacak şeyler istemiyoruz. E, Allah'ın izniyle devletimiz e, elinden geldiği kadar mücadele etmeye çalışıyor. Devletimizden daha zayıf mücadele eden birçok Avrupa, Doğu ülkesini veya Batı ülkesini görmüş olduk arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Devletimiz bizi yalnız bırakmıyorsa biz de devletimizi yalnız bırakmayacağız. Biz hani o milliyetçi, hani o her şeyi birlikte yapan, hani o başarılı bir toplumduk ya. Bunu her zaman yaşatacağız ve sizden bir ricam, mümkün mertebe iki kişi yan yana gezmeyin. Hep mesafeli gezin. Birbirinize çok yaklaşmayın. Mümkün mertebe e, dezenfektanlarınıza, yani kendinizi dezenfekte etmeye önem gösterin arkadaşlar. Ve bu şekilde gidebildiğimiz yere kadar, yapabildiğimiz yere kadar bu işle hep birlikte başa çıkalım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.